Bir daha böyle bir şey gelmemesi için bu faşizmi anlatmalıyım diyor. Ve kamplardaki yaşadıklarını anlatmaya çalışıyor. Ve buna rağmen altmış yedi yaşında, bütün bu anlatma çabasına rağmen altmış yedi yaşında intihar ediyor. Şimdi genç birinin, biliyorum yani yanlış bir şey söylemek için söylemiyorum ama daha alışkınızdır genç insanların topluma uyum sağlayamaması, intihar etmesi gibi. Ama altmış yedi yaşındaki bir insanın intihar etmesi ve bütün o yükü, bütün anlatma çabasına rağmen insanlığın uğradığı o, e, tarihsel lanet diyelim buna. Ve biz bunu çok farklı şekillerde aslında hep yaşıyoruz. Direkt oradaki gibi yaşamaz, yaşamasa da intihar ediyor. Bütün bunun gibi pek çok hikaye, e, sanırım böyle bir film yapmaya beni daha çok diyebilirim.
Ben de küçük gençlere bir soru sormak istiyorum.
Evet, ben de tam onu söyleyecektim. Gençlere soru sor.
Evet, bu bazı sahnelerde bayağı bir travma yaşıyorlar.
Evet.
Ee, kendi hayatlarının travmasını tecrit etmeyi başarabiliyor.
Hı hı.
Ne kadar etkisi var o sahnelerin onlar üzerine? Gerçi onlardan o kadar sıkıntı değil herhalde.
Hı hı.
Nasıl etkisi var o gençlere, o sahnelerin?
Bir, şimdi çekim esnasında şöyle bir metot denedik. Hem bir, e, pedagog arkadaş sette bulundu. Onlarla konuştu. Bunun işte film olduğunu ve benzeri biraz savunma yöntemlerini. Hem de bir çocuk koçudur dediğimiz benden farklı olarak tamamen eğitimi bu tarz filmlerde çocuklar üzerine eğitimi olan bir arkadaş.